Mekkeye Giden Yol. Yazar Muhammed Esed. Seslendiren Hatice Şule Yılmaz. Kitabın Hikayesi. Bu kitapta anlatacağım hikaye, ne toplum hayatında oynadığı rolden ötürü öne çıkmış birinin otobiyografisi, ne de salt bir serüvenin hikayesi. Evet diyebilirim ki başımdan pek çok garip serüven geçti ama bunlar hiçbir zaman içimde olup bitenlerin bir yankısı, bir uzantısı olmaktan ileri geçmedi. Anlatacaklarım iman yolunda önceden tasarlanmış zorlu bir arayışın hikayesi de değil. Çünkü bu iman ona ulaşmak yolundan benden öyle özel bir çaba beklemeden zaman içinde kendiliğinden doğdu içime. Hikayem sadece bir Avrupalı'nın İslam'ı keşfedip tanıması ve Müslüman toplumla bütünleşmesinin hikayesi. Bu hikayeyi yazmayı hiç düşünmemiştim. Çünkü doğrusu hayatımın benden başka kimsede özel bir ilgi uyandıracağına ihtimal vermiyordum. Ne var ki Batı'dan yirmi beş yıllık bir ayrılıktan sonra bin dokuz yüz elli iki yılının başlarında Paris'e, sonra da New York'a gittiğimde bu düşünceden vazgeçmek zorunda hissettim kendimi. Batılı bir geçmişten gelip de Pakistan'ın Birleşmiş Milletler'deki yetkili temsilcisi olarak görev yaparken pek tabii herkesin gözü bendeydi. O günler Avrupalı, Amerikalı dost ve tanıdıkların arasında derin bir merak uyandırıyordum herhalde. Önceleri beni doğulu bir hükümetin özel bir amaçla görevlendirdiği Avrupalı bir uzman yerine koydular ve bu durumda ben doğal olarak hesabına çalıştığım ulusun yaşama tarzını, geleneklerini benimsemiş biri olarak görünüyordum onlara. Fakat ne zaman ki Birleşmiş Milletler'deki etkinliklerim benim sadece işlevsel olarak değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel olarak da kendimi bütünüyle İslam dünyasının politik ve kültürel hedefleriyle özdeşleştirdiğini ortaya koydu, İşte o zaman bir çeşit şaşkınlığa düştü dostlarım. Geçmişimi, geçmişteki deneyimlerimi merak edenlerin sayısı giderek arttı. Meslek hayatıma kıta gazetelerinin dış haberler muhabiri olarak başladığımı, Orta Doğu'da yıllar süren uzun gezilerden sonra bin dokuz yüz yirmi altıda Müslüman olduğumu, altı yıla yakın bir süre Arabistan'da kalarak Kral İbn Suud'un dostluğunu kazandığımı ve Arabistan'dan ayrıldıktan sonra da Hindistan'a giderek orada Pakistan ülküsünün manevi babası Muhammed İkbal'le bu büyük Müslüman şair filozofla tanıştığımı öğrendiler.
Beni Doğu Türkistan, Çin ve Endonezya'ya yapmayı tasarladığım geziden vazgeçiren ve o günlerde İkbal'in hayalhanesinde bir düş olmaktan pek de ileri gitmeyen müstakbel İslami devletin entelektüel temellerinin açıklığa kavuşturulmasına yardımcı olmak üzere Hindistan'da kalmak konusunda ikna eden de yine İkbal'in kendisi oldu. İkbal için olduğu kadar benim için de İslam'ın yoklayan umutlarının gerçekleştirilmesi yalnızca soy birliğiyle değil, ortak bir ideolojiye duyulan bağlılıkla da kaynaşmış bir toplumun politik bütünlüğünün oluşturulması yönünde tutulacak yolu, biricik yolu simgeliyordu bu düş. Araştırmalarımla, yazılarımla, konferanslarımla yıllar boyu bu fikre adadım kendimi ve zamanla İslam hukuku ve kültürünün yorumcusu olarak bir çeşit ün kazandım. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Pakistan Devleti kurulduğu zaman hükümet tarafından yeni oluşan politik organizasyonun dayanacağı devlet ve toplumun ideolojik kurumunu örgütlemek ve yönetmek üzere göreve çağrıldım. Bu kurum bünyesinde iki yıl süren son derece aktif ve uyarıcı çabalardan sonra Dışişleri Servisi'ne geçerek Pakistan Dışişleri Bakanlığı'nda Orta Doğu Bölümü Başkanlığı'na atandım. Bütün gücümle Pakistan'ın İslam dünyasıyla olan bağlarını pekiştirmeye çalıştığım bu görevdeyken, günün birinde kendimi New York'ta Pakistan'ın Birleşmiş Milletler Delegesi olarak buldum. Bütün bunlar bir Avrupalı'nın her nasılsa içinde bulunduğu Müslüman bir toplumla sağlayabileceği yüzeysel bir yakınlıktan, arızi bir bütünleşmeden çok daha ötede bir şeyler ifade ediyordu benim için. Bütünüyle farklı bir kültürel ortamdan bir diğerine ta yürekten bilinçli bir geçişi yansıtıyordu bu daha çok. Ve bu durum batılı dostlarımın çoğuna ister istemez tuhaf görünüyordu. Batı'da doğup büyüyen birinin görünüşte herhangi bir art niyet taşımadan böylesine içten, böylesine kendini vererek İslam dünyasıyla kaynaşabileceğine bir türlü inanamıyorlardı. Böyle biri için Batı'nın kültürel mirasını İslam'ınkiyle değiştirmek nasıl mümkün olmuştu? Ona batılı kavramlara göre her bakımdan daha aşağı düzeyde olduğundan öylesine emin gözüktükleri dinsel ve toplumsal bir ideolojiyi benimseten neydi? O zaman soruyordum kendime. Batılı dostlarım bu kanaatlerinden niçin böylesine kuvvetli emin olsunlardı? Onlardan biri İslam hakkında doğrudan vukuf kazanmak yolunda sahiden herhangi bir zahmete katlanmış mıydı? Yoksa İslam hakkında bütün bildikleri önceki kuşaklardan aktarılan bir takım basmakalıp çarpık görüşlerden mi ibaretti?
Dünyayı bir yanda Yunanlı ve Romalılar, öte yandan da barbarlar olarak ikiye ayıran eski Greko-Romen düşünce tarzı, kendi kültürel yörüngesinin dışında hiçbir şeye pozitif bir değer yakıştırmaya yanaşmayan batılı kafalarda bu kadar derinlere mi kök salmıştı? Yunan ve Roma çağlarından bu yana Avrupalı düşünürler ve tarihçiler dünya tarihini nedense hep Avrupa tarihi ve Batı'nın kavramlarıyla değerlendirmek eğilimini göstermişlerdir. Batı dışı uygarlıklar bizzat varoluşlarıyla ya da bünyelerinde oluşan özgün hareketlerle ancak batılı insanın kaderi üzerinde doğrudan bir etki ortaya koydukları ya da koya geldikleri sürece görüş alanına girmişlerdi. Bunun içindir ki Batılı'nın gözünde dünyanın ve çeşitli dünya kültürlerinin tarihi son tahlilde Batı tarihinin genişletilmiş bir kopyasından başka bir şey değildir. Böylesine daraltılmış bir bakış açısı ister istemez çarpık bir perspektif ortaya koymaya mahkumdur. Kendi uygarlığının sorunlarını, kendi kültürünü olanca ayrıntısıyla parlak renkler içinde tasvir edip, öteki kültür ve uygarlıklara ancak göz ucuyla bakan bir yazın geleneği içinde biçimlenen sıradan bir Avrupalı ya da Amerikalının Batı'nın kültürel deneyimin dünyanın öteki bölgelerindeki deneyimlerden sadece üstün olmakla kalmayıp ayrıca onlardan bütünüyle bağımsız olduğu ve bu nedenle batılı yaşama tarzının diğer yaşam tarzları için de bir değerlendirme ölçüsü oluşturan tek geçerli yaşam tarzı olduğu ve dolayısıyla batılı normlarla uyuşmayan her türlü entelektüel kavramın, toplumsal kurumun ve ahlaki değerin tartışmasız daha aşağı düzeyden bir oluşumun eseri olduğu yanılgısına düşmesi işten bile değildir. Yunanlı ve Romalı'nın izinden giden Batılı, bütün öteki uygarlıkların Batı'nın üzerinde öylesine yanılmazcasına yürüdüğü ilerleme yolunda karşılaşılan bir dizi tökezleme deneyinden ibaret olduklarını ya da son bölümünü kuşkusuz Batı uygarlığının oluşturduğu tek ve aynı kitabın birbirini izleyen bölümlerinden başka bir şey olmadıklarını düşünmekten pek hoşlanır. Bu kanaatimi bilgince düşünmeye yatkın, zengin bir entelektüel donanıma sahip Amerikalı bir dostuma açtığım zaman bu dostum önce biraz şüpheci göründü.
Muhakkak ki, dedi. Eski Yunanlıların da Romalıların da yabancı uygarlıklara yaklaşımları sınırlıydı. Ancak bu sınırlılık onlarla onların dışında kalan dünya arasındaki iletişim zorluklarının kaçınılmaz sonucu değil miydi? Ve bu zorluklar modern çağda büyük ölçüde aşılmamış mıdır? Öte yandan biz Batılılar bugün artık kendi kültürel yörüngemizin dışında olup bitenlere de yoğun bir ilgi duyuyoruz. Sadece son çeyrek yüzyılda Doğu sanatı ve felsefesi üzerine Doğulu ulusların zihnini kurcalayan politik düşünceler üzerinde Avrupa'da yayınlanan yığınla kitabın varlığını unutmuyorsunuz umarım. Haksever birinin tutup Batılıların başka kültürlerin önerebilecekleri değerleri anlamaya istekli olduklarını görmezlikten gelmesi mümkün mü? Bir dereceye kadar haklısınız diye cevap verdim. İlkel Greko-Roman tavrının günümüzde artık her alanda kullanışlı olmadığı pek şüphe götürmez. Ortada başka hiçbir neden olmasa dahi sağduyu sahibi batılı düşünürlerden birçoğunun gözü açılıp da pek çok bakımdan kendi uygarlıklarına şüpheyle bakmaya, kendilerine başka uygarlıklarda esin kaynağı aramaya başlamaları bu kurumlu tavrın sertliğini büyük ölçüde yitirdiğini gösteriyor. Bu düşünürlerden bazıları beşeri ilerlemenin pekala birden çok senaryosu, birden çok hikayesi olabileceğini düşünmeye başlamışlar ve bu düşünceye de yalın bir gerçekten, insanlığın tarihsel anlamda homojen bir varlık ya da homojen bir oluşum değil, fakat insan hayatının amacı ve anlamı bakımından birbirinden çok farklı düşünsel yönsemeler gösteren bir gruplar çeşitlemesi olduğunu sanmıyorum. Batı'nın olsa olsa onlardan daha hoşgörülü bir çizgiye gelmiş olduğu söylenebilir. Kaldı ki bu hoşgörü de İslam'a karşı değil de sadece ruhen yoksullaşan Batı'nın gözünde bir tür manevi cazibe taşıyan ve daha da önemlisi Batı'nın değerleri için gerçek bir tehdit oluşturamayacak kadar Batılı dünya görüşüne yabancı bir takım başka doğu kültürlerine karşı gösterilen bir hoşgörü olmaktan öteye geçmemektedir. Bununla ne demek istiyorsunuz? Şunu demek istiyorum ki, dedim. Bir batılı, söz gelimi Hinduizm'den ya da Budizm'den söz ederken bu öğretilerle kendi dünya görüşü arasında köklü bir takım uyuşmazlıklar bulunduğunun her zaman farkındadır. Bu öğretilerin şu ya da bu yanına hayranlık duyabilir ama hiçbir zaman onları tutup kendi dünya görüşünün yerine koymayı aklından geçirmez.
Çünkü bunun imkansızlığını ta baştan kabullenmiştir. Yine de kendisine bütünüyle yabancı olan bu kültürleri belli bir temkin ve ılımlılık içinde ve çoğu zaman da sempatik bir gözle değerlendirebilmektedir. Ama sıra İslam'a, batılı değerlere hiç de Hindu ya da Budist öğretiler kadar yabancı olmayan İslam'a geldi mi, Batı'nın o bildik ılımlılığı hemen hiç şaşmaz biçimde yerini derhal duygusal önyargılara bırakır. Bazen düşünüyorum da bunun nedeni pekala İslami değerlerin ruhsal ve toplumsal alanda pek çok batılı değerlere yakın olması olabilir. Ve ona Batı edebiyatında, çağdaş Batı politik düşüncesinde öylesine sık rastlanan, İslam'a karşı derinliğine kök salmış şu bildik ön yargının belki de daha iyi anlaşmasını sağlayabilecek bir kuramdan, yıllar önce düşündüğüm bu kuramdan söz ederek sürdürdüm sözlerimi. Bu ön yargı hakkında gerçekten inandırıcı bir açıklama bulmak için dedim. Tarihi derinliğine kurcalamak ve Batı ile İslam dünyası arasındaki ilk ilişkilerin psikolojik arka planını anlamaya çalışmak gerekir. Batı'nın İslam hakkında bugün duyup düşündüğü şeyler, Haçlı seferleri sırasında oluşan izlenimlerden, daha teknik bir deyimle damgalanmalardan kaynaklanmaktadır. Haçlı seferleri mi diye hayretle bağırdı dostum. Yapmayın dostum, neredeyse bin yıl önce geçen olayların yirminci yüzyıl insanı üzerinde hala etkili olduğunu söylemek istemiyorsunuz herhalde. Ne yazık ki öyle. Bunun inanılmaz göründüğünü biliyorum ama çoğu tezahürleriyle yetişkin bir kişinin duygusal hayatını, yani şu kişilik dediğimiz terim çevresinde aklımıza gelen bütün o anlaşılmaz gibi görünen eğilimlerin, hazların, saplantı ve önyargıların geriye doğru izlenerek kişinin ta formatif çağdaki deneylerine, ilk çocukluk deneyimleriyle doğrudan bağlantılıdır. Çocuklar için olduğu gibi onlar için de bu ilk deneyimler hoşnutluk da uyandırabilirler, elem de. Tam anlamıyla akılcı bir tutuma yol açabilecekleri gibi tersine çocuğun olaylarına yaklaşımında görüldüğü türden saf dil yanılsamaları da sürükleyebilirler. Bu türden her yaşantının ya da deneyimin biçimlendirici, damgalayıcı etkisi öncelikle olayın yaşandığı andaki orijinal şiddetiyle orantılıdır. Haçlı seferlerinden hemen önceki yüzyıl, yani Hristiyanlığın ilk bin yılının sonlarına rastlayan dönem de pekala Batı uygarlığının ilk çocukluk çağı olarak tanımlanabilir.
Kendisi de bizzat tarihçi olan dostuma, Roma İmparatorluğu'nun yıkılışını izleyen karanlık yüzyıllardan bu yana Avrupa'nın ancak o çağda Haçlı Seferleri arefesinde kendi kültürel yönünü seçmeye, fark etmeye başladığını hatırlatarak sürdürdüm sözlerimi. Neredeyse bütünüyle unutulmuş bir Roma İmparatorluk mirasından bağımsız, yeni edebiyatlar ancak o çağda Avrupa dillerinde boy göstermiş, Batı Hristiyanlığının dini tecrübesinden esinlenen güzel sanatlar, saldırgan Got, Hun ve Avar akınlarının yol açtığı uyuşukluktan sıyrılarak o çağda çiçeklenmeye başlamış ve erken Orta Çağ'ın katı koşullarından yepyeni bir kültürel dünya biçimlenmeye yüz tutmuştu. Avrupa gelişiminin işte bu son derece duyarlı, kritik evresindedir ki Haçlı seferlerinin marifetiyle tarihin en korkunç, modern bir terimle ifade edersek en travmatik, yaralayıcı şokunu yaşadı. Kendini henüz bulmaya başlamış bir uygarlığın üzerinde düşünülebilecek en derin kolektif damgalanmaydı Haçlı Seferleri. Tarihsel bağlamda ifade edecek olursak, Avrupa'nın kendini kültürel bir birlik içinde görmek yolunda yaptığı ilk ve bütünüyle başarılı en büyük girişimi simgeliyordu. Avrupa'nın daha önce ve daha sonra yaşadığı hiçbir olay, uyandırdığı coşku ve heyecan bakımından birinci Haçlı Seferi ile kıyaslanamaz. Kıtayı bir sarhoşluk dalgası kaplamıştı. Ortak bir coşku, kıta tarihinde ilk kez devletler, kavimler ve sınıflar arasındaki bütün engelleri aşarak bir anafora dönüştü. Haçlı seferlerinden önce aralarında Roma İmparatorluğu'nun döküntüsü durumundaki feodal krallıklar, prenslikler olmayan, yüzeysel olarak Hristiyan inancını benimsemiş olmaktan başka hemen hemen ortak hiçbir değeri bulunmayan Franklar, Saksonlar, Germenler, Bulgarlar, Sicilyalılar, Normanlar ve Lombardlardan oluşan bir kavimler, kabileler karmaşası hakimdi kıtada. Ama Haçlı seferleri sırasında ve onlar sayesinde bu kavim ve kabileler arasındaki dinsel bağ ileride kültürel planda bir Avrupa imajının doğmasını sağlayacak, istisnasız bütün Avrupalılar için yepyeni bir aksiyon birliğine, ortak bir davaya, dinsel politik nitelikli bir Hristiyanlık kavramına dönüştürüldü. bin doksan beşte Papa ikinci. Urban Clermont'taki ünlü söylevinde Hristiyanları kutsal toprakları elinde tutan şu lanetli kavme karşı savaşa çağırırken aynı zamanda belki de ne olduğunu kendisi de bilmeden Batı uygarlığının üstünlük beratını da ilan ediyordu.
Haçlı seferlerinin sarsıcı deneyimi Avrupa'ya birliğini ve kültürel bilincini kazandırdı. Ama bu deneyim batılı gözlere bundan böyle içinde İslam'ı görecekleri bulanık, sahte bir renk bulaştırmaya yazgılı bir deneyimdi. Bunun nedeni sadece Haçlı seferlerinin savaşı, kan dökmeyi amaçlamış olmasından gelmiyor. Çünkü uluslar arasında sürdürülen nice savaşlar sonradan unutulmuş, başlangıçta giderilmez gibi görünen nice düşmanlıklar zamanla dostluğa dönüşmüştür. Haçlı seferlerinin yol açtığı yıkım sadece silahlı bir çatışma olmakla sınırlı değildi. Bu yıkım her şeyden önce ve her şeyden çok entelektüel bir yıkımdı. İslam öğreti ve ideallerini bilerek çarpıtmak, yanlış yorumlamak yoluyla İslam dünyası hakkında batılı zihinlerde yol açılan entelektüel bir zehirlenme. Öyle ya, kutsal savaş için yapılan çağrının sürgit etkili olabilmesi için İslam peygamberinin ister istemez antikrist olarak damgalanması, getirdiği dinin de ahlaksızlığın, sapıklığın kaynağı olarak en ürkütücü deyimlerle yansıtılması gerekirdi. Bunun gibi İslam'ın ruhun ve yüreğin arınması yerine törensel örflere dayanan bir ham şehvet kaba kuvvet dini olduğu yolundaki şu ürkütücü imaj da Haçlı seferleri sırasında batılı zihinlere sokuldu ve orada kala kaldı. Ve yine o dönemde bağlılarına bütün öteki rasullere saygılı olmayı öğütleyen Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin adı Avrupalı'nın dilinde bir hor görü ve aşağılama belirtisi olarak Mahound'a dönüştü. Bağımsız araştırma ruhunun boy göstereceği çağ henüz çok ilerideydi. Hakim güçler için Batı'nın dininden de uygarlığından da böylesine farklı değerler taşıyan bir din ve uygarlığa karşı kin ve nefret tohumları ekmek çok kolaydı. Bunun içindir ki Hristiyanlığın Güney Fransa'da putperest Müslümanlara karşı elde ettiği masalsı zaferi terennüm eden ünlü Roland şarkısının söz konusu çarpışmalar sırasında değil de ancak üç asır sonra, yani ilk Haçlı Seferi'nden hemen önce yakılıp çok geçmeden Avrupa'nın bir tür milli marşı haline gelmesi bir rastlantı değildi kuşkusuz. Bunun gibi söz konusu epiğin önceki dönemlerin yerel edebiyatlarından apayrı bir Avrupa edebiyatını doğuşunu haber vermesi de bir rastlantı değildir. Çünkü bu dönemden sonra İslam düşmanlığı Avrupa uygarlığının beşiğinde artık sürgit salınıp duracaktır.
Batı'nın İslam'a karşı beslediği bu eski, bu dinsel kökenli kinin, dini düşüncenin batılı insanın hayatındaki yerini neredeyse büsbütün kaybettiği bir çağda dahi bilinç altında sürüp gelmesi tarihin bir cilvesi, bir ince alayı olsa gerek. Fakat bu durum yine de göründüğü kadar şaşırtıcı değil. Çünkü biliyoruz ki kişi kendisine çocukluğunda verilen dinsel inançları yüzeyinde bütünüyle yitirse bile kökenleri bakımından irrasyonel planda kişinin bütün sonraki hayatı boyunca etkili olmakta devam ederler. Ve Batı uygarlığının dedim. Batı uygarlığı dediğimiz şu kolektif kişiliğin başına gelen de tamamı tamamına budur işte. Haçlı seferlerinin gölgesi bugün de Batı'nın üzerinde dolaşıyor ve Batı İslam'a ve Müslüman dünyaya duyduğu bütün tepkilerinde bu dokuz canlı hayaletin derin izlerini taşıyor. Dostum uzun bir süre sessiz kaldı. Onun elleri paltosunun cebinde koşarmışçasına başını sallayarak odayı adımlayıp duran ince, uzun görüntüsü hala gözlerimin önünde. Kuramınızı öyle ilk ağızda değerlendirebilecek durumda olmasam da, dedi sonunda, söylediklerinizde gerçek payı olabilir tabii, bilmiyorum. Ama yine de bana anlattıklarınıza bakarak sormak isterdim. Siz öylesine yalın ve açık görünen hayatınızı Batılıların son derece ilginç ve olağanüstü bulacaklarını hiç düşünmediniz mi? Anılarınızı onlarla paylaşmak istemez miydiniz? Neden otobiyografinizi yazmıyorsunuz? Son derece etkileyici bir eser olacağından eminim. Neden olmasın diye gülerek cevapladım onu. Günün birinde dış işlerinden ayrılıp kendimi böyle bir kitap yazmak hevesine kaptırabilirim pekala. Ne de olsa yazmak benim asıl mesleğim. O gün sadece latife olarak söylediğim bu söz haftalar, aylar sonra hissedilemez bir biçimde giderek latife olmaktan çıktı. Oturup hayat hikayemi yazmayı ve böylece İslam dini ve kültürüyle batılı zihinler arasına konmuş kalın örtülerin kaldırılmasına az da olsa yardımcı olmayı ciddi olarak düşünmeye başladım. Beni İslam'a ulaştıran yol başkalarından birçok bakımdan farklılık gösteriyordu. Benim Müslüman oluşum, Müslümanlar arasında uzun yıllar yaşamış olmamdan ileri gelmiyordu. Tersine İslam'ı benimsediğim için Müslümanlar arasında yaşamayı seçtim ben. Bir başkasının da pekala yürütebileceği diplomatik bir görevi sürdürmek yerine, kişisel izlenimlerimi batılı okuyucuya aktararak İslam dünyasıyla Batı dünyası arasındaki karşılıklı anlayış ve yakınlaşmanın geliştirilmesine katkıda bulunamaz mıydım?
Her şey bir yana, aklı başında herkes Pakistan'ın Birleşmiş Milletler temsilciliğini yapabilirdi. Ama kaç kişi Batılılara benim gibi İslam'ı anlatabilirdi? Bir Müslümandım. Fakat aynı zamanda Batı kökenliydim de. O halde İslam'ın hem de Batı'nın entelektüel dilini kullanabilirdim. Ve böylece bin dokuz yüz elli iki yılının sonlarına doğru Pakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan istifa ederek bu kitabı yazmaya koyuldum. Kitabın Amerikalı dostumun umduğu gibi etkileyici olup olmadığı hakkında bir şey diyemem. Yıllarca süren ve geniş bir coğrafi alanda yaşanan karmaşık bir gelişimin izini yalnızca birkaç eski dostun, dağınık günlüklerin ve bir zamanlar gazetelere yazdığım bazı makalelerin yardımıyla belleğimde yeniden yakalamaya çalıştım sadece. Ve işte tüm hayatımın değil, yalnızca Hindistan'a gitmek üzere Arabistan'dan ayrılmadan önceki yılların, Libya çölü ile Pamir'in karlı tepeleri arasındaki bütün o uçsuz bucaksız ülkelerde geçen heyecan verici gezi yıllarının hikayesi. Okuyucu akıldan çıkarmamalıdır ki hikaye, aktüel zaman kesiti olarak bin dokuz yüz otuz iki güzünde Arabistan içlerinden Mekke'ye yaptığım son yolculuk dolayımında anlatılmıştır. Çünkü hayatımın izleyeceği yol, seçtiğim yaşama biçimi bu yirmi üç gün süren yolculuk sırasında açıklık kazandı benim için. İlerideki sayfalarda tasvir edilen Arabistan bugün yok artık. Issızlığı ve bütünlüğü, kuvvetle fışkıran petrol ve petrolün getirdiği altın sayesinde dağılıp gitti. O sınırsız yalınlığı insanlık için eşsiz ve değerli pek çok şeyle birlikte yitip gitti. Değerli bir şeyini ebediyen kaybetmiş birinin duyduğu acıyla hatırlıyorum şimdi o son uzun çöl yolculuğunu. Hecin develeri üzerinde iki adam. Bir ışık seli içinde gidiyor gidiyorduk.